Hoş geldiniz kanka. Aha toprak. <laughs> Tam da pençelerim kaşınmaya başlamıştı. Kazacak toprak arıyordum. Kazıyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir bölüme daha hoş geldiniz kankalarım. Wildcraft Wolf Kurt simülatör oyunu sevenler beğensin, sevmeyenler yorum yapsın. Bakalım kimler seviyor bu oyunu. Toprağımı kazdım ve devam ediyorum. Ana bıcırık ısırdı beni. Kimsin sen? Rakun. Niye ısırıyorsun beni? Evet arkadaşlar, şu an ben giriş yapmış bulunmaktayım oyuna. Bakalım kimler gelecek. Ana geyikler geldi. <laughs> Gidin lan buradan. Alabilir miyim de ben bunları? Oho, aldım. Arkadaşlar seviyem bayağı yükselmiş ha. Kim geldi? Vay, benim kankam geldi. Ne yazıyordu lan orada? Gaddar mı yazıyordu? Lan Zehir, sen ne ara gaddar oldun? Çin tapınağına gitti. Gidelim mi arkadaşlar? Ay, yağmur atmaya başladı. Yağmur yağıyor. Savaş sırasında giremiyorum. Oğlum savaşmıyorum ki ben. Lan tavşan git başımdan. Yağmurdan kaçmam lazım. Zehirin sığınağına sığınmam lazım. Zehircim, kabul ediyor musun beni? Gaddar. Zehir demeyeyim. Adını Gaddar yapmış kankam. Kanka niye gaddar oldun lan? <laughs> Gaddarcığım. Gaddar ne lan? Sen gaddar bir insan değilsin. Sen merhametli bir insansın. Evet arkadaşlar, daha önceki bölümleri izleyen kankalarımız bilirler. Biz daha önce buraya çok ziyarete geldik. Görüyor musunuz? Nasıl güzel. Kaç tane yatak koymuş. Kanka misafir ağırlamayı çok sevdiği için bir sürü yatak koymuş. Herkes yatıyor orada. Yine ezik olmam. Ne diyorsun kanka? Ne diyorsun? Okuyamıyorum. Heykeller, odalar. Vallahi kanka zevkin çok güzelmiş. Arkadaşlar biliyorsunuz oyunda böyle güzel evi olanlar. Güzel olması da olur yani. Biz klasik orman evlerine de gidiyoruz. Böyle evini almak isteyenleri ziyaret edip evlerini çekiyoruz. Ben çok seviyorum birilerinin evini çekmeyi. İçine ne koymuş diye çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz mu? Teşekkür ederim kanka beni ağırladığın için. Kankamın terası da güzel. Hadi gidelim artık. Sıra neye geldi? Avlanmaya. Hadi başlayalım. Vay kanatlara bak kanka. <laughs> Turuncu turuncu yakışmış ha. Robot kanatları gibi. Başlayalım mı kanka avlanmaya? Gelen giden yok. Öteki kankalarım nerede benim? Evet, bir tane daha geyik. Aa, kuşları gördünüz mü? Haydi gidelim arkadaşlar. Koşalım. Avlanalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aha bir kişi daha geldi. Abone olun, gelin beraber oynayalım. Mustafa Baba gelmiş. Kanka sen turuncuydun. Sen kurttun. Ne oldu sana, ne oldu? Sen bıcırık olmuşsun. Kankam biraz küçülmüş sanki. <laughs> Aha bir kişi daha geldi. Kanka Flex kız. Nasıl okunuyordu kanka bu, bir daha yaz. Kim beni davet ediyor düelloya? Mustafa Baba. Niye kanka? Yok gelmiyorum ki. Sen bana küsmemiş miydin? <laughs> Lan kabul etmedim senin düellonu. Ne ısırıyorsun? Pençeliyor benim pençelerimi. Flex kız hoş geldin. Nasıl okunuyordu bu Flex kız? Fire miydi? Fairy miydi? Unuttum ben ya gene.
Kankacım, ana Mustafa Baba hala ısırıyor beni. Mustafa, pençeleme lan beni. Pençelerimi gıdıklıyorsun. <laughs> Kabul etmedim oğlum düelloyu. Niye ısrar ediyorsun? Kıyamıyorum sana. Ne yapalım arkadaşlar? Başlayalım mı? Hep beraber toplandık bir araya. Muhabbet koyu, sohbet koyu, herkes bir yerde. <laughs> Minik oyundan çıktı. Gitme Muzo, gitme lan demiş. Kim demiş? Mustafa demiş. Nereye? Bak gene düelloya davet ediyor. <laughs> Oğlum kabul etmiyorum, etmiyorum. Bak hala ısırıyor. Ne yapalım diyorum, gidelim avlanalım diyorum. Habire beni düelloya çağırıyorsun. Kanka ne yapıyorsun sen? Kurtla gel lan sen. Bu bıcırık ne böyle? Daha mı güçlü bu? Şu an kimler var? Haritaya girdik. Vendex gelmiş. Vendax Asya gelmiş. Mustafa Baba burada. Flex kız burada. Bak gene davet ediyor. Gene düello istiyor benden. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Kabul edelim mi? Oyuncu zaten arkadaşım. <laughs> Hadi gel hadi. Tamam kankalarım kabul ettiler. Düelloya gir dediler. Ama seni yenmemiz lazım. Hadi Mustafa Baba gel. Mustafa kovala hadi. Arkadaşlar var mısınız? Mustafa'ya bir ders verelim. <laughs> O şu an beni yeneceğini sanıyor. Savaşa girersem yener zaten. Seviyesi çok yüksek. O yüzden ne yapıyorum ben? Hile yapıyorum. Savaşa girmiyorum. Kaçacağım ve savaş süresi bittiği zaman berabere kalacağız. Mustafa Baba neredesin kanka? Mustafa'cığım geliyor mu? <laughs> Aha düello bitti. <laughs> Berabere kaldık. Ne haber kanka? Berabere kaldık oğlum. 111 seviyeyle gelmiş bana düello açıyorum. Bak şimdi Flex kızı açtı. Flex kız anam kaç kanka kaç. Kaç yoksa yiyecek seni bu, kaç. Bunun seviyesi yüksek. Yer lan bu seni, kaç kaç. Kaçamıyor da. Kız kaç. <laughs> Feyricim. Ne oldu? Mustafa Baba yendi bence. <laughs> O onu yer. Seviyesi yüksek. Asya. Karpuz kız hoş geldin. Karpuz karpuz. Ana pedi mi Asya'nın o? Evcil hayvan ne kadar o? Kardan adama da benziyor. Kardan adam değil. Penguen desem penguen değil. Ne lan o? Çözemedim. Arkadaşlar bilenler. Nisa Çelik arkadaş olduk. Teşekkür ederim Nisa'cığım. Hoş geldin Nisa. Kız Nisa. <laughs> Kız mısın erkek misin? Burada herkes her ismi yazdığı için. Aa Asya beni kabul etmemişti. Asya. Niye kabul etmiyorsun oğlum? Kiros gelmiş. Kros. Kros nerede la? Hadi Kros. Nisa beni düelloya davet ediyor. Aa Nisa ben kimseyi kırmak istemem ama niye düello istiyorsun benden? Hadi gel. <laughs> Savaş başladı. Kaç Nisa'nın seviyesi? 53 mü? Aa iyi, öldü. <laughs> Kıyamam kanka vallahi seni sevdim, ben bir şey yapmadım. Hadi olur arkadaşlar arasında böyle şeyler, bir şey olmaz. Küsme bana, tamam mı? Flex kız. Ne yapalım, avlanalım mı? Kankalar.
Ne durduk biz burada ya? Öyle duruyoruz arkadaşlar, şu an bir sohbet ediyoruz bu arada. Tabi tekrar tekrar söylüyorum. Tekrar 50 kere söylemişimdir ha. Unutmayın ha. Tanımadığınız kimseyle muhabbet etmeyin, etmeyin, etmeyin. Bana bakmayın siz. Ana Mustafa babanın özelliklerine girdim. Efsanevi Mustafa. Mustafa çok güzel lan. Gördünüz mü? Flex kızın özelliklerine de bakalım. Efsane, efsane, efsane. Wow. Flex kız bütün her şeyin efsaneviymiş kız senin de. Seviyeleri yüksek arkadaşlar bunların. Nerede kalmıştım? Dediğim gibi arkadaşlar tanımadığınız insanlarla sohbet etmeyin. Ben sadece şu an çekim yapmak için herkesle konuşuyorum. Biliyorsunuz. Yani en azından bilinçli olarak konuşuyorum. Beni kendinizle kıyaslamayın, tamam mı? Dediğimi yapın. Yok. He, dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. <laughs> Oldu mu? Kim var orada? Kim oturuyor? Vendax. Aa, Vendax. Vay mistik. Mistik mistik. Bunun nadir derisi. Özellikleri mistik özellikleri. Arkadaşlar gördünüz mü? Vendax'ın özellikleri de çok iyiymiş. Lan penguen mi o gene geldi? Kız penguen. Evet. Asya'nın pengueniymiş. Asya'nın özellikleri. Efsanevi, nadir, mistik. Oğlum bunların hepsinin seviyesi yüksek lan. Cross'cum. Ana reddetti beni. Cross niye lan? Oğlum ne ettim ben sana? Edersen et. Giderim ben de. <laughs> Cross bir şey yazdı. Küfür mü ettin lan? Ne ettin? Küfür ettin. <laughs> Orada sansür verdi. Her yazdığımızı çıkarmıyor bu oyun. Aha Vendax'ın evine gidelim. Var mısınız kankalar? Beraber gidelim. Haydi gidelim. Aha Mustafa Baba da geliyor. Geliyor mu kanka? Aslan gelmiş. Onlar şu an kendi arasında muhabbet ediyorlar. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Çin Sarayı mı oğlum burası? Vendax burası neresi? Hani şeyin evi de Çin Sarayı'ydı. Zehir'in evi de. Ona benzettim ama aynısı değil. Vay pembe pembe koltuklar çok güzel. Çok seviyorum lan ben pembeyi. <laughs> Neyse çok çaktırmayayım. Seviyorum pembeyi, ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Seviyorum işte. Vay güzelmiş ha, kitaplığı da güzel. Aha bunun arkasında bir şey var. Ne var kanka buradan giremiyorum içeri. <laughs> Kafamı soksam. Sok kafamı da sokamadım. Koltuk koymuş herhalde. Kanka terasa bak. İnanamıyorum. Terasına bayıldım. Aslan kiminle bacanak oldun lan? Asya'yla mı konuşuyor? Asya'yla bacanak mı oldun Aslan? <laughs> Oğlum nasıl bacanak oluyorsunuz siz? Flex kız da geldi. Mustafa baba da geldi. Arkadaşlar pençelerinizi sildiniz değil mi? <laughs> Bakın yerler bembeyaz, parkeler bembeyaz. Kirletmeyin oğlum evi. Pençeleri suda yıkayın öyle gelin. Vendax evin çok güzelmiş kanka. Çağınla, çoluğunla, çocuğunla otur. Güle güle otur değil mi? Hayırlı uğurlu olsun, evin çok güzelmiş kanka, bayıldım valla. Hadi biz çıkalım artık arkadaşlar, hadi. Pençeleri yıkayıp gelin bir dahakine. <laughs> Bakın evin önünde su var zaten, pençeleri yıkayın diye. Tabii ki oyunda bacanak olmuş bunlar. <laughs> Aslanla kim olmuşlar? Kiroz mu yoksa?
Vay arkadaşlar, gerçekten çok güzelmiş. Bu oyunda gerçekten birbirinden güzel evler var. Ve birbirinden güzel eşyalar alıp koyabiliyorsunuz. Çıkalım mı? Ana Mustafa Baba ne yapıyorsun lan? Sırtın mı kaşındı? Kanka ana şimdi oynuyor. <laughs> Kanka ne yapıyor? Göbek atıyor. Ayıp lan. Aha Flex kız da kalktı. Kız sen ne yapıyorsun? Gerçi kızlar oynar da erkek adama da yakışmadı lan. Aha yere attı kendini. <laughs> Flex kız sen de mi atacaksın? Bence onlar şu an kapışıyorlar. Aha o da attı. Oturup izleyelim mi, biraz çıkalım mı kanka, ne diyorsunuz? Lan ne diyorsunuz, yattınız? İkisi bir yattı. Hangimiz daha güçlü kıyası ya, herhalde onlar onu karşılaştırıyor. Hadi biz çıkalım. Siz oynamaya devam edin kanka. Kimler var burada? Bir ilerleyelim. Diğer tavşan çıktı. La tavşan gelme lan. La sen bize baktın ya. Kime diyorsun lan Kiros? Kiros. Mustafa Baba oyundan çıktı. Niye? Mustafa nereye gittin? Ebrar Kartal. Kartal. Aa, reddetti beni. Hiç şaşırmadım. Herkes de beni reddediyor. Şimdi Ebrar'a bakalım. Ebrar kabul edecek mi? Ana kim oynuyor lan? <laughs> Ya bu oyun eğlenceli arkadaşlar. Burada şu an parti var herhalde. Önüne gelen oynuyor. Gerçekten güzel bir şey ya. Oyunlar güzel oynuyorlar. Bu oyunu, bu dansı da herkese vermiyor. Sandıktan çıkmıyor kolay kolay. Ben 150 tane sandık açtım, çıkmadı yani. Vendax da oyundan çıktı. Görüşürüz kankacığım. Flex kız kiminle konuşuyor? Kiros'la konuşuyor. Kiros'cum. Arkadaşlar kalabalık güzel ama ben gitmek zorundayım. Başka bir bölümde görüşürüz. Başka bir bölüme geçelim. Ay konuşamadım. Şu an çiftliğe geldik arkadaşlar. Tabi bu bir sonraki bölüm birleştirilmiş hali. Çiftlikte kim bizi bekliyor? Vay, tanıdınız mı arkadaşlar? Element. Hoş geldin kanka. Kanka senin derin mi değişmiş? Senin bir şeylerin değişmiş kanka, sen bambaşka birine dönmüşsün. Bu başka bir şey. Kaplan mı? Aslan mı? Ne lan bu? Elementciğim. Nasılsın görüşmeyeli? Bayağıdır görüşmüyorduk. Yani önceki bölümlere bakarsanız arkadaşlar Element'i oradan hatırlarsınız. Daha önceki bölümlere gidin izleyin. Orada tanıştığımız bir sürü kankamız var hepsi. Şu an birlikte oynuyoruz. Shadow katılıyor, Lord katılıyor, Efso Kral katılıyor. Gelin arkadaşlar, kim geliyor? Efso Kral. Ana pembe pembe tavşana bak. <laughs> Kulaklara bak. Kız Efso Kral. İsmine bakınca erkek ismi gibi geliyor ama kıyafetlere bakınca yok, bu erkek değil, olamaz. Pembiş pembiş, erkekler bunu giymez ki. Kulağına da takmış tavşan kulaklığı. Hoş geldin kanka.
Ne yapalım? Bayağı kalabalıklaştık ha. Başlayalım mı? Efsocuğum, kralcım. Elementcim, seninle görüşmek çok iyi. Efso kral, biz tanışıyor muyuz kanka? Biz nereden tanışıyoruz? Dur bakayım bir beynimizi zorlayayım bir. Bir hafızamı zorlayayım, yoklayayım. Kız! Ayşo, sen misin yoksa? <laughs> Hoş geldin kanka. Ha, birileri koyun yiyor. Yazık, koyunlar bağırıyor. Hadi kanka biz de gidelim mi avlanmaya? Aha, kim oynuyor? <laughs> Element! Element, sen de mi oynuyorsun? Göbek atıyor. Oh oh oh, yandan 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 yandan. Ay yattı. <laughs> Çok yoruldu. Kanka madem bu kadar yorulacaktın niye oynuyorsun? Ayşe biz de oynayak mı kız? O da benim gibi yattı. <laughs> Oynayamıyoruz. Element beni arkadaş olmaya davet etti. Niye kanka, biz arkadaş değil miydik? Kanka! Kanka beni sildin mi arkadaşlıktan? Aman Allah'ım. Ana kim gelmiş? Şaka yaptım kanka. <laughs> Sak yürek mi? Sek yürek. Ne yüreği lan? Lan kanka sen mistik misin? Oo, reddetti beni. Hiç şaşırmadım. Ama çok güzelmiş kanka. Değil mi arkadaşlar? Resmen ben buradayım diye bağırıyor. 200 de seviyesi. Derisi mistik herhalde. Evet. Mistik mistik mistik. <laughs> Hepsi mıstık. Mıstıkçım. Efsanevi hayvanda 90 elmasla almış. Kanka vallahi çok iyi ya. Bayıldım. Renklerine bayıldım. Çok lacivertle sarıyı bir arada sevmem ama. <laughs> Sarı kırmızı olay daha iyiydi sanki. Ha koyun. Yedim seni koyuncuk. Ana iki tanelermiş. Lan! Benim evcil hayvanım, yardımcım nerede? Kasırga yardım et lan. Aa önümdeymiş. <laughs> Bıcırığı görmedim önümde. Evet arkadaşlar başlayalım. Bu arada abone olmadınız değil mi hala? Abone olmayan kankalarım var mı? Aşağıda abone ol yazıyor. Okuma yazmanız var mı lan? <laughs> Varsa o aşağıya tıklayın, abone olun. Bir de küçük bir ricam daha var oğlum. Orada bir beğeni işareti var. Orada tıklayın, beğenin. Başka bir şey istemiyorum. Sonra gelin beraber oynayalım, beraber izleyelim, beraber gülelim. Aa bu kim? Noel Baba geldi. Aha bir tane de ayıcık geldi. Ayıcık demeyin, Melisa'ymış. <laughs> Melisa, ayı Melisa. Ay, ayıp oldu. <laughs> Özür dilerim kanka. Ayı Melisa demek istememiştim. Yani ayı olarak geldin ya, hayvanın ismini söylemeye çalıştım ama Melisa'cığım. Konuştukça batıyorum kanka, yardım edin lan. X Mix A X X A X ne? Nasıl okunuyor lan bu? X M X <laughs> İsmail. İsmail, İsmail he. X Mix A X. <laughs> Kanka arkadaş olduk, gel lan buraya. Noel Baba sandım seni. La kafasına koyduğu şeye bak. Kanka ama güçlüymüş seviyesi. Kız Melisa! Kız seviyen 4'te sen niye ineğe saldırıyorsun? Bu inek yer seni tamam. Aha yedi. <laughs> Dur yardım edeyim sana. Aha ben de seni yedim inekçik. Sen utanmıyor musun kızlara saldırıyorsun?
XMX eve gitti. Gidelim mi yanına? Hadi gidelim. İsmail, aha evine geldim. Orman eviymiş. Girelim bakalım hangi eşyaları varmış. Vay, Noel Baba'nın da Noel eşyaları olur zaten. Nasıl güzelmiş lan. Aha Melisa da geldi. Peluş diyeyim, ayı demeyeyim, ayıp olmasın. <laughs> Kanka çok güzel değil mi? Ay pembe koltuk. Ay, bana pembe demeyin. Aha oturdum. Aha Melisa da geldi. <laughs> Pembeyi çok seviyorum. Söylemiş miydim? Kanka bayıldım şu kitaplığın şeyine bakar mısınız? Ne bu, konsol mu lan? Ne güzel süsler asmış. Aa şu koltuk da çok güzel. <gasps> Gözümü alamıyorum kanka. Kanka güle güle otur lan. Oğlum. Çağır lan çocuğun lan, güle güle otur sen de. XMX. Kafandaki şapkayı çıkar lan. <laughs> Gerçi Noel Baba şapkasına da benziyor ya. Kıyafetlerine yakışmış. Güzel kanka, vallahi çok beğendim. Güle güle otur, çıkayım mı? Çıkalım mı kanka? Efso. Şey, hadi gidelim. <laughs> Ama önce şu koltuğun tadına baksam, bir kere otursam mı, yumuşak mı? İçim gidiyor. Melisa ile arkadaş oldum. Evet kanka, bir kere şu koltukta oturabilir miyim? İzin isteyeyim. <laughs> Çok hoşuma gitti. Çıkıyorum. Aha yumuşacıkmış. Rengi de çok şirin, çok tatlı. Şeker gibi. Kankacığım gidiyorum. Hadi evinde sana güle güle oturmanı diliyorum. Misafir ettiğin için bize teşekkür ediyorum. Melisa çıkalım mı kanka? Evet arkadaşlar, avlanmaya devam edelim. Aha Efso Kral da eve gitmiş. Ayşe'nin evine gidelim beraber. Aa ben geldim. <laughs> Ana kız bu ne? Bu nasıl ev? Bu kız evi olamaz. Kızların evi ciciş ciciş olur, böyle pembiş pembiş. Turuncu, sarı, beyaz renkler olur. Süsler olur. Ama arkadaşlar kankam yeni başladığı için oyuna, seviyesi henüz 23. O yüzden evinde bir şey yok. Zaten bize evi boş veriyorlar. <laughs> Kankacığım seninle beraber level atlayalım. Seviyemizi yükseltelim. Bir sürü para kazanalım. Sonra paralarla sen bol bol sandık aç. Sonra sandıktan bir sürü eşya çıkacak, tamam mı? Hiç üzülme. Beraber bu evi güzelce dizeceğiz. Hadi çıkalım şimdi. Avlanalım. Kankam üzülmesin arkadaşlar. Yeni başlamış oyuna. Benim evim de boş şu an. Ben de alacağım. Ama evimin ne olduğunu biliyor musunuz? Bir sonraki bölümde sizi evime götüreyim ben. Gemi evi oldum oğlum, gemi gemi. <laughs> Kimse yok lan. Ne, ben bu yazıları <laughs> niye silmemişim? Aha ne oluyor lan? XMX benim dövecek. <laughs> Kanka, aa kardan adam. Hadi kanka kardan adamını al gel avlanalım. Aha inek. <laughs> Saldırsam hayır, kardan adam yetişti. Ben kanka gelmenle devirmem bir oldu. Vay kankacığım.
Hadi başlayalım. Abi bir tane daha inek. <laughs> İnek değildi. Koyun muydu o? Bu koyunu ben alırım ki. Aldım. Aa, alamadım. Aa, kurtların yüz karası oldum. Çok utandım şu an. Lan koyun nasıl yedin sen beni? Yiyince geri çiftliğe döndüm. Çiftlik miydi lan burası, çiftlik değil miydi? Ben niye bahçeye geldim? Kim gelmiş? Ana bu kim beni reddetti? Hiç şaşırmadım. Bıcırık sen edersin et. Haritaya bakalım arkadaşlar, kimler var, kimler neredeler. Kim gelmiş? Oo, benim kankalarım çok uzak kalmışlar. Tank Sahur. Tank Sahur ne be? Tung Sahur. Ana yabancı isim. Kanka Türk değil misin? Evine geldim. <laughs> Gelebilir miyim kanka? Aa, evi güzelmiş. Orman evi. Kankamın da eşyası azmış. Demek o da yeni başlamış. Seviyesini arttırdıkça eminim bir sürü eşya alacaksın kanka. Tung Sahurcuğum. Arkadaş olalım seninle. Aa, evini aldın ama arkadaşlığımı kabul etmiyorsun. Olsun kanka, tanımadığın içindir. Canın sağ olsun, hiç kırılmadım. Hadi ben gidiyorum kanka. Sen evinde otur dinlen. <laughs> Görüşürüz. Ve çıktık arkadaşlar. Aha, XMX burada beni bekliyormuş. İnek var. <laughs> İnek. Süt ver lan. Lan kovalama kankamı, bırak kankamı. Geliyorum ben kanka, dur yardım edeceğim sana. Annen sana. Bizim bıcırıklar bizden iyi savaşıyor. Ha bu kardan adamla. Ha benim kasırgam var ya, kasırgam. Biliyorsunuz köpüşümü. Evet arkadaşlar, boss'a gidelim. Buranın boss'u da burada biliyorsunuz. Oyunu bilenler bilirler. Oğlum kanka iki kişiyiz, alabilir miyiz? Ne diyorsun, da alalım mı? Oo, aslında bayağı kalabalığız da herkes bir yerde. Hepimiz bir olsak bunu çok rahat deviririz. Hadi kanka erkek gibi girelim şuraya. Hadi başlayalım. İyi pısırık gibi sildik oraya. Ana 21 bin mi? Kaç tane lan? Aa kanka bu çok güçlü. Kanka bu beni yer. Kaçmam lazım. <laughs> Vazgeçtim, erkeklenmiyorum, ben erkek değilim. Git lan. Git başımdan, kankama git kankama. X-Max kurtar beni. Kankamın da seviyesi azaldı. Aa kanka seviyen çok azaldı. Gel lan buraya, bırak kankamı bırak. Yani biraz daha erkekleneyim de ben. Yok ama fazla erkeklenmeyin. <laughs> Erkekliğin yarısı neydi? Erkekliğin yarısı kaçmaktı. Lan gelme lan. Gelme lan. Aha Efso kral yetişti. Efso pembeli kurtar beni. Gerçi kankamın seviyesi düşük ama. Kanka vazgeçtim. Kanka git kanka. Aha gitti Efso krala.
Biraz dinleneyim, ben çok yoruldum. Ama kankam tek başına, onun seviyesi çok düşük. Kıyamıyorum. Gel lan buraya. Kızlara saldırılır mı? Ayıp lan. Sen nasıl saldırırsın benim kankama? Gel buraya. Daha biri daha gelmiş. Ne yazıyor orada? Tonk sahur mu? Kim o? Sen bırak kankamı, kızlara niye saldırıyorsun? Gücün kızlara mı yetiyor senin? Ha, koca dana. Aa geliyor. <laughs> Gelme lan. Vazgeçtim, tamam git sen. Efso krala git. Git git git. Kızlara saldır, bir şey olmaz, git. Vazgeçtim geri. <laughs> Ne vurdu beni, vallahi vurdu. Bir koçu yetiyor zaten devirmeye. Dinlenemiyorum da. Dilim damağıma yapıştı. Kanka, aa, kankam gitti. Kankam gidiyor. X-Max oyuna katılıyor. Çıkmış demek X-Max. İsmail yetiş lan. <laughs> Kankam uçtu. Bırak lan kankamı. Seni dana oğlu dana seni. Yorulmuyor da. Arkadaşlar seviyesi de azalmadı ama biz çok az kişiyiz. Biraz kalabalık olsak çok rahat alırdık. Efso, Efso kral. Kanka, kankam beni yalnız bırakmak istemiyor ama. Onun da seviyesi düşük. Kıyamam. Aha gitti. <laughs> Yoruldum. Su yok mu su? Dilim damağıma yapıştı. Ya bırak kankamı, gene gideyim. Arkadaşlar kıyamıyorum da. Aa, kankam gitti. Gitti kankam. Şu an seviyesi sıfıra indi resmen. İnanamıyorum. Aha öldü. <laughs> Kanka hadi seviyeni topla da gel. İnanamıyorum, tek kaldım şu an. Şaşa oyuna katılıyor. Ne yapalım, çıkalım mı biz de? Tekrar saldıralım mı yoksa? Aha X-Max geldi. Ana kanka değişip mi geldin, ne yaptın? Güçlenip mi geldin oğlum? Vay kankam güçlenip gelmiş. Hadi kanka sen yaparsın, alırsın sen bu dev hayvanı. Devasa dana, ne bu, öküz mü? Kızgın boğa mıydı neydi bu, bilenler? Oyunu bilenler, bu hangi hayvandı? Koca dana mıydı? Kızgın dana mıydı? Unuttum, o kadar yoruldum ki kafam gitti. Kimi kovalıyor o? İsmail. <laughs> Kankamın seviyesi çok azalmış. Ama bu köftenin seviyesi hala kaç binlerde? Gözüm de görmüyor. 15 binlerde mi? Abi çok yüksek ya. Biz mümkün değil yetişemeyiz buna. Alamayız ki. Oğlum kankalarım, abone olursanız bir de like atarsanız belki alırız. Aha kuyu varmış. Su içebilecek miyim ben burada? <laughs> Su verin bana su. Yok abi girmeyeceğim ben. Kanka üzgünüm. Gir diyen kankalarım. Oğlum ne istiyorsunuz benden? Girmeyeceğim. Video alacağım mı? Ne diyorsun Efso? Efso kral. <laughs> Alıyorum lan. Çekimdeyim kanka. Aysima ne diyor? Video çekmek kötü. Kız Aysima neredesin? Niye kanka? Neresi kötü? Aa kankam kızdı bana, çekme diyor. Ama kanka neden seni çekmemi istemiyorsan seni çekmeyeyim, tamam arkamı döneyim mi? Gideyim mi kanka? <laughs> Cevap vermedi kankam. Arkadaşlar şu an muhabbet ediyoruz. Efsocuğum. Gel kanka beraber savaşalım. Beraber avlanalım. İşte. Baba işte. Kim baba? <laughs> Kanka hiçbir şey anlamadım. Biri birinin babası mı bunların? Efso kral yoksa bu Aysima senin baban mı? Babalı kızlı beraber mi oynuyorsunuz? Kankam kızlı video çekmeyi sevmiyormuş. Kanka ben çekiyorum zaten. Öyle konuşuyorum, atıyorum öylece. Yani bilmiyorum, kötü bir şey mi? <laughs> Bilemedim kankalarım. Sizden de destek bekliyorum. Çekme derseniz çekmem kanka bir daha seni. Ne oluyor lan burada? <laughs> Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Kankalarıma teşekkür ediyorum katıldıkları için. Şu an ben burada bir partiye katıldım. <laughs> Parti çok güzel, eğleniyorlar valla. Siz de gelmek isteyenler abone olun, like atın, gelin beraber oynayalım, beraber izleyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim.